Selam dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün konsere gidiyorum ve benimle hazırlanıyorsunuz. Uzun zamandır bu tarz böyle benimle hazırlan tarzında bir video yapmak istiyordum. Ee, böyle ya benim makyaj yaptığım ya da böyle size makyaj yaptığım bir role play olabilir gibi bir video çekmek istiyordum. Ee, o yüzden dedim ki neden benimle konsere hazırlanmayasınız? Bu yüzden sizi de bir eşlikçi olarak böyle yanıma aldım. Ve evet, hazırlanacağım. Bu şekilde makyaj yapacağım. Tabii ben bakımımı falan yaptım bu videoya gelmeden önce. Bir de giyindim, yani anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Giyindim, taktım, takıştırdım sizin için, böyle şıkır şıkır oldum. Tam yazlık o enerjiye ulaştım. Şimdi hazırsanız çok uzatmadan makyaj faslına geçelim. Evet, bu şekilde bir makyaj çantam var. Kullanacağım bütün ürünleri bunun içine aktardım. Biraz buraları pislenmiş gibi görünüyor ama pis değil yani, yanlış anlamayın. Evet, açıyoruz. Ve içinden gereken bütün malzemeler çıkıyor. Zaten benim böyle klasik bir makyajım vardır. Onun çok dışına çıkmam genellikle ve bu çantanın içinde de tamamen o malzemeler var. Bu arada sesim acaba mikrofona geliyor mu? Çünkü mikrofon şu an bayağı aşağıda yani. Umarım sesim rahatlıkla geliyordur. Gölgede geliyor, ışığı da çünkü tam oraya koydum. Evet. Şimdi öncelikle ben kapatıcıyla başlıyorum. Genellikle öncelikle kapatıcı uygulayarak başlarım ve daha sonra da kaşlarımı tararım. Şimdi yine benim her zaman yaptığım o sırayla başlayıp devam edeceğiz. Şimdi bu bir akşam konseri olduğu için çok ağır şeyler kullanmayacağım. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ve geçen gün yeni aldığım bu doğal, daha temiz, yani doğal denir mi bilmiyorum ama yine daha temiz içerikli, yani daha doğal oluyor aslında. Bu kapatıcıyı aldım. Alterra markasının. Çok uzun bir zamandır Rossmann'a gidip geliyorum. Sürekli bu markayı görüyorum. Vegan bu arada ürünleri. Böyle sürekli ürünleri dikkatimi çekiyor falan. Öyle arada birkaç şey almaya başladım son zamanlarda. Geçen gün de bunu aldım ve denedim. Çok hoşuma gitti yani, aşırı uygun fiyatlı ve çok fiyat performans ürünü resmen. Şimdi bunu uygulayacağım. Bu arada önümde bir ayna da var, yani kameradan bakıp yapamayacağım için önüme bir ayna aldım. Evet, bunu uygulayacağım. Ve bunu e, bu arada fırçayla uygulayacağım. Bu şekilde fırçayla. Bunu da önümden çekiyorum tabii ki. Evet, aralarda çok kesmek istemiyorum bu arada. Hani olduğu gibi size yüklemek istiyorum. Çok kesip kesip böyle birleştirince biraz daha bence samimiyeti kaçıyor ama genelde videolarımda bunu yapmak zorunda kalıyorum maalesef. Bu arada yine bütün camları kapatmama rağmen dışarıdan ses Geliyor. Umarım duyulmuyordur. Hep de bunu söylüyorum. Evet. Göz altlarımı kapatarak başlıyorum. Bu şekilde. Birisi geçen gün videoma yazmış ki kamera orada değil, nereye bakıyorsun? Ben de dedim ki kendime. Üzgünüm, gerçekten kendime bakmaktan kendimi alamıyorum. Bu yüzden sürekli kendime bakıyorum. Yani beni sürekli kendime bakarken yakalayabilirsiniz. Bu da bu arada krem gibi bir şey. Böyle çok açık renk durduğuna bakmayın. Şimdi bütünleşecek cildimle. Evet, işte böyle yani. Şu anda da nereye bakıyorsun demeyin, aynaya bakıyorum yani. Evet. Siz neler yapıyorsunuz? Ben gerçekten konser çok seviyorum. Yani böyle akşam dışarı çıkmalı etkinlikleri çok seviyorum. Konser olur, ne bileyim açık hava sineması olur. Böyle nostaljik şeyleri zaten çok seviyorum. Ve bu arada şu anki makyajımda yani bir kısma kadar benim her zaman yaptığım böyle klasik günlük makyajım. Öyle çok farklı bir şey yapmayacağım. Sadece belki böyle biraz aşamaları uzatmak için birkaç bir şey eklerim. Onu da böyle bazen gerçekten sadece ne bileyim gece dışarı çıkacağımda falan yaptığım birkaç ekstra şey var. Onları ekleyeceğim. O kadar. Onun dışında genel olarak zaten çok ağır makyajlar yapıp kendime yakıştırmadığım için hani hep böyle hafif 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 şeyler. Evet. Bu şekilde. Göz altlarım bu şekilde oldu. Bence cidden çok soft bir görüntü. Bayağı sevdim yani, bunu almayı düşünürseniz bu en açık rengi sıfır bir light rengi öneririm gerçekten. Bu şekilde. İyice yediriyoruz tabii ki. Evet. Arada böyle tıkırtılar da yapmak gerek. Şimdi sıra kaşlarımı sabitlemekte. Bu Essence'in Fix It jeliyle sabitleyeceğim ve bu fırçayı kullanacağım. Evet. Tabii biraz kaküllerimden dolayı zor olabilir ama ben böyle aşırı sürmeyi sevmiyorum. O yüzden burayı iyice sıyırıyorum. Ve daha sonra buraya geçiyorum bu şekilde. Böyle çok aşırı sürmüyorum. Burada biraz kaşlarım çıkmış gibi. Ama ben zaten aşırı böyle kaşlarımı aşırı alan biri değilim. Kendim alıyorum genelde. Zaten bir noktaya kadar hep sarartıyordum. Ama artık biraz da böyle kullanmak istiyorum. Biraz da böyle kendi haliyle. O yüzden artık böyle sapsarı kaşlarım yok ama o halinde seviyordum. Belki her an böyle tekrar dönebilirim gibi. Bu şekilde bu arada. Daha fazla bir şey yapmıyorum. Şimdi kaşlarımı sabitlemişken böyle hemen göz altımı kapatınca her şey bitmiş gibi bir kenara çekildik kapatma konusunda. Onun için de bu Pure Beauty'nin C C Krem kremini kullanacağım. Konuşamıyorum. Evet. Bundan böyle çok az az alıp bakın.
Böyle pıt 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 dokunduruyorum sadece. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde. Şimdi bunu yedireceğim yine fırçayla. Ben eskiden hiç fırça kullanan birisi değildim bu arada. Ta ki fırçanın rahatlığını keşfedene kadar. Yani genellikle sünger kullanırdım. Ama gerçekten fırçanın rahatlığını keşfettiğimden beri hep fırça kullanıyorum. Elim hiç süngere gitmiyor. Sadece bazen göz altımı kapatırken ya da sadece yüzümü kapatacağım da falan. Bu şekilde. Evet. Çok böyle yüzümün her yerini aslında ağır şeylerle kapatmayı seven bir değilim. O yüzden daha çok böyle hafif ürünler kullanıyorum. Yani bazen yüzüme de mesela concealer uyguluyorum. Yani bu gözaltı için olan concealer direkt kapatıcı mı demek onu da tam olarak bilmiyorum ama sanırım concealer olarak geçen bu ürünler genelde gözaltı kapatıcısı yani bunlar. Bunları ben yüzüme de uyguluyorum. Evet. Sürekli böyle makyaj videolarında şey görüyorum. Hani hep insanların öncesinde şu uyarıyı yaptığını fark ediyorum. Bu arada şuramda da bir sivilce var. Ee, ben makyaj konusunda profesyonel değilim. O yüzden lütfen hani bunu çok ciddiye almayın falan gibi şeyler duyuyorum ama hani şunu söylemek istiyorum. Yani her şeyi profesyonel olduğunuz için kendinize uygulamak zorunda değilsiniz. Bu en nihayetinde bir dermatolojik bir operasyon vesaire değil. Bu yüzden hani çok uç bir şey yapmadığınız sürece bu göze de batacak bir şey değil. Gözüme kirpik kaçtı. Az önce gözüme kirpik kaçtı. O yüzden biraz gözüm yaşarmış olabilir. Bir de buramı kaşıdım ve kızardı yani hemen. Benim cildim çok hassas bu arada. Bu şekilde. Buramda da şey. Bu arada benim cildim gerçekten inanılmaz hassastır ve bir anda bir anda böyle cildim kızarabilir. Korkunç bir hale gelebilir. Ama hayır, hayır. Nazar yok. Lütfen. Yapmayalım böyle. Konuşunca çünkü genelde olur ya. Olmasını istemiyorum. Bu ne zamandır burada? Bu arada şimdi fark ediyorum bu buradaymış ve ben böyle kadrajda benim koyduğum şeyler dışında bir şeylerin çıktığını fark ettiğim zaman inanılmaz tilt oluyorum ve sonrasında bunu buradan çıkaramadığım için bayağı kafama takıyorum. O yüzden bu beni bayağı rahatsız edecek muhtemelen videonun o kısmına kadar videoyu editlerken. Şimdi yine sevdiğim aşamalardan birine geçiyoruz. Kontür. Bu Rival, Rival mı nasıl okunuyor bilmiyorum. Rival Loves Me'nin kontür stick'ini kullanacağım. Bunu da normalde bu arada ben fırçayla falan uyguluyorum ama bu defa elimle uygulayacağım çünkü böyle çok az bir şey yapmak istiyorum ve çok da dağıtmak istemiyorum şahsen. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Sonra bunu Bununla şöyle ortasına da geçiyorum. Ve şimdi bunu elimle yayacağım. Böyle hafif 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 hafif. Çok abartmadan. Hani çünkü çok da yayılmasını istemiyorum. En nihayetinde gece. O yüzden bunun aşırı belli olmayacağını biliyorum. Evet. Bu şekilde böyle hafif hafif kontürümü uyguluyorum. Ben bu arada genellikle kontürümü buralara kadar uygularım böyle. Ama tabii bu zaten aşırı ağır bir kontür olmadığı için kendini aşırı belli etmiyor. O yüzden en sonda ortadaki bu beyaz kısımları temiz bir parmakla şöyle yapıyoruz. Evet. Bu şekilde. Böyle görünüyor. Bence güzel oldu. İstediğim o görüntüyü alabildim. Zaten çok burnumla bir sorunum yok. Sadece hoşuma gidiyor o kontürün görüntüsü. Beni çok tatmin ediyor bir makyajda. Şimdi sıra sevdiğim bir aşamaya geldi. Allık. Bu aşamada öncelikle likit allık kullanacağım. Daha sonra toz allıkla üstünden geçeceğim. Genellikle öyle yapıyorum. Çünkü ben yoğun ve kalıcı allık seven birisiyim. Biraz burama da alıyorum. O yüzden bu nedenle Zilli yine beni yalnız bırakmıyor. Kendisi geldi. Işığımın önüne geçiyor. Ay bir dakika. Allığım bulaştı. Tatlım. Evet, seni anlıyoruz. Tatlı birisi. Evet, bu fırçayla allığımı dağıtacağım bu şekilde. Bu fırça seçimi doğru muydu bilemedim şu an çok. Ama yok, gayet iyi. Böyle soft soft, hafif hafif dağıtıyorum. Bu şekilde. Zilli de benimle bana eşlik ediyor. Şu an bir şeye dikkat kesildi aşırı derecede. Evet. Şu an böyle görünüyor. Şimdi bunun üstüne hemen toz bir allık geçeceğiz. Bunun için de bunu kullanacağım. Bu arada ben ürünleri çok göstermedim sanırım ama bu Flormar'ın da likit allığı silinmiş zaten. Bu da Deborah'ın bir böyle pembe toz allığı. Şimdi bir de bunun üstünden geçeceğim. Bu arada siz de bunları çıkartmayı unutuyor musunuz? Ben unutuyorum genellikle, bu şekilde kullanıyorum bir süre. Yanlış yerden. Evet. O şekilde kullanıyorum. Evet. Şimdi bunun pigmenti çok az olduğu için bunu ayarını bazen kaçırabiliyorum. Bu şekilde. Gerçekten çok hoş bir rengi var. Böyle hafif de simli. Tabii sizde çok belli oluyor mu anlayamıyorum ama.
Kamerada şu an görünmediği kadar ben aynada görebiliyorum. O yüzden biraz biraz olduğunu düşünüyorum. Sizde neredeyse makyajımın yüzde yetmişi falan görünmüyor zaten. Evet. Az önce videonun en can alıcı noktasında, yani en tam en orta noktasında, tam böyle ben akıştayken bir anda hafızanın doluluğundan dolayı video kapandı ve aynı zamanda gözüme fırça kaçtı. Bir de zilli ışığımın önüne geçti. Bu yüzden tatsız anlar yaşadık. Ama şimdi hiçbir şey yokmuş gibi devam edeceğim. Ve allığımı uygulamaya. Evet. Yani artık allığı da uyguladım bence. Bu kadar yeter gibi görünüyor. Aynamın yönü değişmiş. Bu arada en son şunu söylüyordum. Biraz tıkırtı da yapalım. Ben gerçekten şu anki makyajımı çok beğeniyorum. Yani daha bitmedi. Ama gerçekten bazen böyle hiç beklemediğim anlarda çok harika makyajlar yapıyorum. Şu an çok hoşuma gitti. Şimdi biraz allığın üstüne biraz bronzer geçmek istiyorum. O yüzden yine bu markanın Revive Loves Me'nin bronzerından geçeceğim. Bu da bana biraz böyle yazlık bir enerji verecek. Bunu da yine allık fırçasıyla yapıyorum. Böyle biraz biraz hani sadece efekt vermek adına hafif böyle. Bu da bu arada inanılmaz iyi çikolata kokuyor. Çikolata kakaolu yani. Abarttım mı acaba diye düşünüyorum ama yok. Hani şu an bu ışıktan mı böyle görünüyor? Bakın bir de sonra çok facia bir şey ortaya çıkar beyaz ışığı açtığımda ve çıkamam falan. Çok saçma olur. Öyle olmamasını diliyoruz. Öyle. Kendimizi biraz e, ne yapıyoruz? Pişiriyoruz, değil mi? Öyle mi denildi? O, aslında o pudralama aşaması, onu da yapacağız. Okey. Şimdi olduk. Size de biraz. Tamam. Şimdi bu şey çok yukarı çıkmış. Az önce bu üstümdeki şeyin çok yukarı çıktığını fark ettim. Böyle şeyler beni video editlerken fark ettiğimde beni çok geriyor, yani rahatsız ediyor. O yüzden böyle videoyu falan paylaşasım gelmiyor. Gerçekten sırf bu yüzden paylaşmadığım çok video vardır. Ama şu an galiba olması gerektiği gibi görünüyor. Şimdi sırada pişirme aşamasındayız. Bu süngeri kullanacağım. Pudra süngeri ve bu Like It'ın pudrasını. Normalde çok uygulamadığım o aşama buydu bu arada. Pudra aşaması. Bunu gerçekten sadece ya geceleri böyle çok hareketli olabileceğim zamanlarda yapıyorum. Çünkü o zaman makyajım daha çok terlediğim için, daha çok böyle hareketli olduğum için daha çabuk doğal olarak akıyor. O yüzden bunu Bununla sabitliyoruz. Şimdi öncelikle bunu böyle alıyoruz, tamam mı? Ve göz altlarınıza böyle yaptığınız zaman o toplanma ve kuru görüntü olmayacak. Şimdi bunu böyle elime biraz basıyorum ve göz altıma uyguluyorum. Çok da fazla yaptığım bir şey değil yani, böyle aşırı pudralamıyorum yani kendimi. Ama yine de tabii ki sabitleyecek kadar bir şeyler yapıyorum. Sadece göz altlarıma yapıyorum bu arada. Buraya da aynı şekilde uyguluyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi gerçekten fark etti. Daha sabitlenmiş bir gözaltı kapatıcısı var. Bu arada acaba neden pudralama aşamasına pişirme diyorlar bilmiyorum. Bence pişirme daha böyle bronzerla yapılan, kontürle yapılan aşama. Yani bunu bilen varsa birisi yazabilir mi? Çünkü ben bazen anlayamıyorum öyle terimleri. Hani pişeceğiz falan ya da işte cooked bilmem ne bilmem ne, böyle isimleri oluyor pudraların falan. Saçma geliyor bu bana. Göz makyajı aşamamıza geldik. Bunun içinde böyle bir kiremit tonlarında böyle bir far seçtim. Bunu uygulayacağım. Far da aslında çok uyguladığım bir şey değil. Bir dönem inanılmaz böyle göz makyajlarına merak salmıştım ve o dönem çok fazla yapıyordum ama şu sıralar gerçekten göz makyajı çok çok sık kullandığım bir şey değil. Şimdi böyle şuralarıma hafif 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 böyle gölge katacağım. Bu da böyle makyajımın daha derinleşmesini sağlayacak. Ama nasıl terimler kullanıyorum? Sanki böyle profesyonelmişimcesine az önce dediğim o şeyi söylemem gerekecek sanırım. Yoksa bir makyöz falan izlerse şey diyecek, hani bu da bir şey bilmiyor ama <laughs> hiç de öyle kaygılarım yoktur gerçekten. Bu şekilde iki gözüme de eşit olacak şekilde uygulamaya çalışıyorum. Nedense böyle allık uygulayacağım da hep bunu yaşıyorum. Bu fırçayı üflemezsem sanki böyle yüzümde toz toz kalacakmış gibi hissediyorum. O yüzden hep üfleyip öyle uyguluyorum. Sanki bu taraf daha mı yoğun oldu anlayamadım. Bu üfleme sesi umarım size çok kötü bir geri dönüş sağlamıyordur. Evet, bu kadardı. Çok da abartmaya gerek yok. Yeterli bence. Sıradaki aşamamız benim çok severek son zamanlarda çok uyguladığım bir aşama. Işık gidip geldi sanki. Göz kalemi. Normalde göz kalemi kullanıyorum ama onu böyle eyeliner gibi buralarıma çok yapmazdım. Ara sıra yapardım aslında. Ama şimdi bunu uygulayacağım. Şimdi ben göz kalemimi çekip geldim gördüğünüz gibi. Böyle görünüyor. Ve şimdi kirpiklerimi kıvıracağım. Bu aşamada size yapacağım bir trigger Yok, o yüzden yine kıvırıp geleceğim. Kirpiklerimi de kıvırıp geldiğime göre son aşamamıza geçebiliriz. Bu da highlighter. Şimdi biraz parlayacağız. Bu şekilde birazcık alıyorum çünkü bu da çok dağılan bir highlighter. Bu şekilde uyguluyorum. Çok görünüyor mu anlayamadım. Şey gibi hani e, Poppy falan var ya, böyle bir bir şey oluyor arkada, esir tutuluyor gibi göründüm az önce.
Evet. Hı. Hayır ya.
<clears throat> Kendim öyle.
Kalem sürmeyeceğim.
Sürdüm biraz.
Dudağına.
Ha, sürmeyeceğim bunu. Kalemsiz daha iyi bence. Şimdi rujumu sürmeden önce bu fixing spreyi sıkacağım ki makyajım sabitlensin. Biraz sizin için su sesleri yapabilirim. Tabii geliyor mu bilmiyorum. Gelmiyor galiba. Ve son aşamamız. Bu Flormar'ın Kiss Me More Shine serisinden kendi rengi seri mi oluyor bu bilmiyorum. Süreceğim. Çok düzgün süremedim sanki. Evet, makyajım bittiğine göre artık konsere gidebilirim. Umarım beğenmişsinizdir ve uyumuşsunuzdur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.